Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park çalışmaları bitti. Bunun da beraber çalışmasını yapıp kaydını yayınlayacağım. Birinci koşuyla başlıyoruz. Umarım fazla çıkan at yoktur. Yeni aldım programı. AGF'ler de var. Onları göreyim diye aldım. Biraz da geç bıraktım bilerek. Erken vermeyeyim dedim. Aslında görmesem daha iyiydi ama çok fazla değişken olduğu için görmek biraz da faydalı olacak gibi geldi. O yüzden AGF'lerini görmek istedim. Yanıltmazlar inşallah diyelim, başlayalım. <clears throat> Maiden dişiyle 1600 metrede Maiden dişi yarışı var. 3 yaşında hepsi. Bu yarışta ön plana çıkan atları söyleyeceğim, geçeceğim çünkü çok fazla bir ayrıntıya giremiyorum Maiden'larda. Handikapları takip ediyorum biliyorsunuz. Burada da handikap puanı olarak 61 kalite puanını veren 12 nolu at ama tabelası yok, önermeyeceğim. Yukarıda kaldı. 55-53 handikap kalite puanlarını veren 7 ve 10 nolu atlar. Birinde Luis Saez var. Favori gösteriliyor. %11 ile oynanmış. Çıkabilir. Nokta koyayım ben de. Kalite puan, handikap puan olarak yukarıda kalan at. Favorim yukarıda bakın 56 kalitenin puanını veren 4 nolu at olacaktır. Tabelası iyi. Zaten AGF'de birinci atı kazanma şansı bence yüksek olan bir safkan durumunda. Umarım bizi yanıltmaz. Diğer tabela yapan kazanç bölgesinde, handikap bölgesindeki atlara bakıyorum. 2, 14 ve 6 nolu atların da totolarının iyi olduğunu görmekteyim. Bu durumda Luis Saez'in atını da eklersem eğer, ben maiden yarış olması direkt atı direkt olarak bulamamam sebebiyle 2, 14, 6, 7 nolu atları da beraber yazılması taraftarıyım arkadaşlar. Ayrıyeten 1 ve 12 nolu atlar yukarıda kaldılar bakın gene. Bunlara da çok at yazan arkadaşlar bir çarpı atsınlar derim. Favorim 4 nolu at. Plasesi yok. Plasesi olmadığından dolayı da 1, 12, 2, 14, 6, 7 nolu atlardan tercih sizin, yanına at yazmak isteyenler bu atları değerlendirebilirler. Söyleyeceklerim bu koşu için benim gördüklerim. Diğer atların handikap puanı ve kazanç puanları düşük. Ben bu kazanç bölgesinden birincinin çıkacağını tahmin ediyorum. 4 koşarsa da yarışını kazanır arkadaşlar. Risk almak isteyen de tek kullanabilir. Favori. Bizde de favori yani. Büyük at olarak çıktı. Neden kazanmasın?
Geçiyorum. İkinci koşu bir maiden. Dün <laughs> maiden'lara yorum vermemesin diye yazdılar. Yazan <laughs> arkadaşlarım oldu. Arkadaşlar handikapsız yarışlarda ben bir şey yapamam. O yüzden yorum vermiyorum. Burada da bakın iki atın handikapı var. Hani 4 nolu atın handikapı bir tane, iki attan biri yüksek olan da 4 nolu at. Başka diyeceğim bir şey yok burada. AGF'leri takip edeceğiz. Ben de öyle yapıyorum. Yani handikap analiz kanalının adı. Olmayan handikapın da yorumunu yapamam. O yüzden son 5 koşulara yorum yapıyorum. Öncekilerin handikapları yok. Almanya yarışlarında, Avustralya yarışlarında böyle şeyler oluyor. Geçiyorum 3. koşudayız. Şartlı 1200 metre kum yarışı. Dün akşamki yarışta biraz terslik oldu. Söylemiştim, önceki videoda söyledim. Ters atları getirdiler. Arada yapıyorlar. Sonra düzelttiler son iki yarışta. İşte yani hep dediğimiz atlar, kaliteli atlar gelecek olsa oho, güllük gülistanlık olur her şey. Ama olmuyor. At yarışı bu. Her şey olur. Paranın olduğu yerde her şey olur arkadaşlar. Dikkat edin. O yüzden bütçenizi aşmadan oyunlar yapın diyorum. Ricam budur diyorum. 57 kalite puanı almış olan, yaş avantajı da bulunan 2 nolu at direkt favori atımdır arkadaşlar. AGF'lerde 3. at çıkıyor. Hakkıdır. Plasem ne olur? 42-44 bakın. 3 nolu at direkt plasem çıkar bu yarışta. 44 kalite puanını alan, son üçüncülüğü olan 4 nolu at da ganyanlı gelecek sürpriz atımdır. Dikkat edin. 7. sıralamada sonda gözüküyor ki bence dikkat edin bu ata. Bu atlarda olmazsa artık sıralamam 1-5 diye gidecektir bu yarışta, bilginiz olsun. Ben de çıkan atlar bunlar. Risk almayı seven arkadaşlara 2'yi burada da tek önerebilirim arkadaşlar. Biraz yukarıda kaldı. Kalite puanı da, handikap puanı da yukarıda. Koşarsa gelir diyeceğim. Bakıyorum başka bir şey atlamış olmayayım diye. Bu önerdiğim 3 at koşmazsa zaten grup çok yaklaşmış birbirine. Değişik diğer atların da şansı doğmuş. Diğer atların da yani 7 ve 6 nolu atın da şansı var. Bilginiz olsun. Geçiyorum burayı da. Maiden koşuya geldik. İşte hem az az yarışlarla geliyorlar Maiden'lara. Çok fazla da bilgimiz olmuyor. Bizi de yanıltır durumda oluyorlar Maiden yarışlar. Her ne kadar AGF'leri takip etsek de korktuğumuz yarışlar arkadaşlar. Çıkan atlar da olur burada. Dilim döndüğümce bu tablonun verdiği büyük atları ben size önermeye çalışacağım arkadaşlar.
Bunun dışında kazanç bölgesi dediğim bu bölgenin dışında da favori verilen at varsa mutlaka değerlendirmeye alıyoruz. 67 kalite puanı alan 265 gündür koşmayan bir atımız var. Tyler'la start alıyor. 8 nolu at. Bu atı yazmak zorundayız arkadaşlar. AGF'de çıktı. 65, 59 ve 59. Devam ediyorum. 15 nolu at yarıştan çıkmazsa yazılması gereken ganyanlı gelecek atlardan bir tanesi. Kalite puanı 61. 56'ya bakıyorum. Aşağı indim. Çok fazla bir totosu iyi değil. Önermeyeceğim. Aşağılardan bir şey bulamamış durumdayım. AGF'lerde 3. 4. çıkan atlar var. 5 ve 3 nolu atlar 3 yaşındalar. Herhangi bir şey, herhangi bir handikap göstermiyorlar. Önermeyeceğim. Siz bilirsiniz diyeceğim. Artık yukarı çıkıyorum. Tekrar yeşil bölgedeyim. Benim favorim, yarışında favorisi olan 59. Aslında 59 iki atımız var. 14 nolu atın da 65 kalite puanı var. Direkt favori vermeyeyim ben size, bu atları ben gene beraber yazmanızı da tavsiye edeyim, önereyim. 59 kalite puanıyla 3 yaşında olması rağmen 7 nolu atı da söyleyeceğim. Şimdi tekrarlayacağım. Toparlayayım lafımı. Bakayım, bu 1.9'da ekleyelim buraya. Maiden'lar korkuyorum arkadaşlar. Direkt tek önermek, net bir at çıkmadığı sürece önermekten kaçarım devamlı olarak, bilirsiniz. Burada gene favori eyvallah diyorum. 2 nolu at benim favorim olsun. Eğer 2'den istediğimiz yarış gelmezse kalite puanı fena değil, yukarıda diğer atlarla kaldılar. Kalite puanı, handikap puanı yüksek olan 8, 14 ve 15 nolu atları mutlaka kuponlarınızda bulundurun, tavsiyem olur. İkisi çok sürprizde kalmışlar. 7 nolu at 3 yaşında olmasına rağmen kalite puanı yeterli. Bu atı da bu at saydığım atlarla beraber bulundurun. Tavsiyem olsun. Tekrar 1 ve 9 nolu atları çok at yazan arkadaşlar değerlendirsinler. Bu atlar da sürpriz. Diğer atları size bırakırım. Luis Saez ve Irad Ortiz'in bindiği atlar var. Buradan da hani ben seçimini ben yapmayayım. Bu atlarda bu jokeyler varsa bir sebepten biniyorlardır. 3 yaşındalar ama kazanma ihtimalleri var. Göstermiş olayım. Yazıp yazmamak sizin kararınız olsun. 2, 8, 14, 7, 15, sonra 1, 9, sonra da alttaki Luis Saez ve Irad Ortiz diyeceğim. Atlara inanmasak da jokeylere inandığımız.
atlar olmuş oldular. Evet, buranın anlatımı bu. Bütçeniz oranında el verdiği sürece yazabilirsiniz. Tek kim atarız buradan diye sorarsanız da yarışın favorisi 2 nolu atı tek kullanabilirsiniz ama çok bence riskli bir tek olur. Yani net favorim değil çünkü görüyorsunuz. 15 nolu at eğer çıkmazsa yarışından son ikinciliği 61 kalite puanıyla sanki bir şeyler yapacakmış gibi de duruyor, bilginiz olsun. Geçiyorum burayı da. Şartlı bir yarıştayız. 1000 metre çim koşacaklar. Buranın da kaliteli atların tespitini yapalım. Dün bir iki ayakta geldi. Bir iki ayakta da net <laughs> sonuncu at geldi gene. 3 at da bulamadık arkadaşlar. Çok enteresandı. 3 at da yattık. 3 at koşuyordu yani. <laughs> Bakın burada gene ters bir orantı var. Kaliteli atlar kazanç bölgesinin dışında, kazanç almış atlar da kalitelerini kısmen de olsa düşürdüler. Favoriler tabii ki kazanç almış, son yarışları iyi olan atlar olacaklardı. Oldular da. Benim size önerim burada. Grubun kaliteli atlarından 4 nolu at. Son yarışı iyi değil bakın sadece. 73-73 kalite puanını alan 6 nolu at benim önereceğim atlardan bir tanesidir arkadaşlar. Son totosuyla beraber önermek zorundayım bu atı. 73. Yalnız burası çok fena halde karışacak gibi geliyor. Irad Ortiz Jr. son yarışta 7. olan 4 nolu ata binmiş. Kalitesi düşmemiş. 75 kalite puanında yazılması gerekir. 5 nolu at son yarışından önceki yarışı 4.lük 73 kalite puanında yazılması gerekir. Yazdıkça yazacağız bakın. 8 ve 2 nolu atlar 70-71 kalite puanındalar. Tabelaları fena değil, yazılmaları gerekir. Bunları ayrım yapmamamız gerekiyor. Favoriye geliyor artık olay. 64 ile Luis Saz'ın atını öneririm, bırakırım. Kazanç bölgesinin hazır kıta atlarından olması gerekir ama 4-7 yapmış. Yukarıdan üst bölgeden geliyordur bu at. Benim tahminim bu kalite puanıyla yazılması gerekir. Bakın yarışın favorilerinden bir no'ya yer kalmadı artık. 3 tane at kaldı geriye. Zor bir yarış arkadaşlar bu yarış.
Bu atları, söylediğim atların hepsinin şansı var ve grup birbirine yaklaştı iyice. Yani çok yapmayın, kapatın geçin eğer burada net atınız yoksa. İnandığınız bir atınız varsa tek atın. Yok ise 2-3 atla geçmeye çalışabilirsiniz ama çok at yazmaya kalkan arkadaşlar at ayırmasın burada, benim gördüğüm bu. Bu yarış, bu grup 1000 metre çıkan gelir yani söyleyeyim. Yani direkt at olsa önereceğim ama çıkan gelir. Geçiyorum burayı da bu şekilde anlatmış olayım. En azından görmüş olursunuz. Maiden dişi bir yarıştayız tekrar. 1200 metrede koşacaklar. Kum koşuyorlar. Burada çıkan olmaz ve handikaplara sadık kalacağız gene. Bu 4 tane at yukarıda kalsınlar. Kalite puanlarını verdiler. Handikap puanları da bu şekilde. Burada yarışın AGF'lerin teki var. Bakalım ne durumda. %62 AGF almış Luis Saez'in atı. 64 kalite puanında grubun biraz yukarısında, bizim de direkt olarak favori atımız olacaktır. Hakkıdır, doğaldır. Tek yarışıyla gelmiş, dezavantajdır arkadaşlar tek yarış. Yanında koşu görmüş atlar var. Sevmediğim bir şey ama AGF'si çok yüksek. Üst gruptan geldi büyük bir ihtimal. Yani yüksek ikramiyeli yarıştan geldi. Olabilir. 2 nolu at ve 1 nolu at. Bakın 57-59 kalite puanlarıyla bence bu ata direkt rakip atlardır. Bir de Tyler'ın bindiği at da aynı şekilde 63 kalite puanında. Yani sanki el <laughs> sallayabilirler gibime geliyor bu 3 at. Direkt rakip çıkıyorlar. İkili önerecektim burada, ona baktım. Altının yanına bir at gelir mi diye. 3 tane atın direkt geldiğini gördüm ki 3 at 6'yı geçme ihtimali olan barındıran atlardan arkadaşlar. En son 5 nolu at da görmüş olalım. Kazancı çok olan, kazanç listesinde birinci sırada olan bir at. Şunu söyleyebilirim. 6 ikiliden düşmemesi gerekir. %62 AGF. 7 nolu at direkt rakibi olarak önermiş olayım. Yani ikili oynayacak arkadaşlar için 6-7. 6'yı da geçebilirler mi? Vallahi zorlarlar 6'yı söyleyeyim. Handikap puanları ve kalite puanları bunu söylüyor. Umarım yanıltmaz. Yani 6 tek atılabilir, kabul, bir şey demem.
Tek yarışı dezavantajı, bakın dezavantajını söylüyorum. Tek yarışıyla gelmesi dezavantajdır. Yani çok at yazdığınız zaman da öncelik 7-2-1, sonra 5. Kararı size bırakayım. Beni çok bunaltacak burası. Bilmiyorum hani tek kullanır mıyım diye bakıyorum 6'yı da. Korkuttuğu şey tek yarışıyla gelmesi. Evet. Tek atmak isteyenler atabilir 6'yı. 2 atla geçmek isteyenlere 7 nolu atı öneririm. Çok atlı yazmak isteyenlere 2 ve 1 nolu atı yanlarına öneririm arkadaşlar. Geçiyorum burayı da bu şekilde görmüş olalım. 7. koşu satış koşusu. Kazanç bölgesinin kaliteli atını arıyorum. Eğer çıkarsa direkt at. Direkt önereceğim. Safkan olsun. Sen diyorlar tek ver, gerisini biz hallederiz diyorlar bazı yorumcu arkadaşlar. Arkadaşlar çıktığı zaman ben söylüyorum teki. Çıkmayınca yani cebimden tavşan çıkmaz ki, yani bu tek olur olmaz. Söyleyemem, yanlış yönlendirmiş olurum sizleri. Varsa vardır, yoksa yoktur bizde, biliyorsunuz yani. Bakın burada direkt atım çıkmadı. Çıksa önereceğim. Eğer kalitede kalmış atlar koşmayacaklarsa eyvallah. Bakıyorum 65 kalite puanı. Son yarışından önceki yarışı birincilik. 5 nolu at favori çıkar bende. AGF'lerde 3. Tabelası 9 yaşında dezavantaj sağlasa da 1600'de 6 nolu at 58 kalite puanında. Çok at yazan arkadaşlar ihmal etmesin. Ganyanlı gelir. 7-7 3 nolu at. Son iki yarışından dolayı eledim. 57 1 nolu at 57 kalite puanı son üçüncülüğü. İkinciliğe koşar en kötü. Neden olmasın birinci? Yazılması gereken at. 5'in yanına. Şimdi yukarı çıkıyorum. Favori %46 ile. İki yarış birinci. 8 nolu at. Bizim de favorimiz. 47 45 2 7 çok at yazdığınız zaman bu atları da yazacaksınız. Favorim 5 nolu at arkadaşlar. Plasesi, yakın plasesi 8 nolu at. İkili bitebilir. 5-8'in arasına 1 girebilir. Hani birinci, ikinci olarak girebilir 1 nolu at. Sonra 2, 7 ve 6 nolu atlar gelir. Bu 3 atın dışında benim gördüğüm yarış bu şekilde. Kararı gene size bırakacağım. Benden anlatım bu yarış için. Geçiyorum. 8. koşudayız. 1500 metre satış koşusu. Şartlı satış koşusu. Bunu da bir ayarını yapalım.
İnandığım bir tek yani kalitede kalmış bir at çıksın. Direkt söylüyorum. Yani benim söylememle at gelse keşke. Olmuyor, gelmiyorlar. Onu bulabilsek. Söylüyorsun söylüyorsun tek vermedin diyorlar ya. Arkadaşlar öyle işler kolay değil. 80 kalite puanını alan tek yarışla buraya gelen bir yarışı dezavantaj olan 11 nolu at gördük diyelim, noktasını koyalım. Tek dezavantajı tek yarışıyla buraya gelmiş olması. Yoksa handikap puanı kaliteli olduğunu söyler bana. Ama birinci atımız değil arkadaşlar. 75, 76, 72 yarışıyla buraya gelen yarışın favorisi olan Luis Saez'e start alan Luis Saez'in bindiği 76 kalite puanını vermiş olan 5 nolu at direkt favori atımızdır. Tek kullanabiliriz. Bu yarışta terbiyesizlik yapmayacaklarsa bu atı getirirler. Yıkarlarsa kimle yıkarlar? Onlara bakıyoruz şimdi. Bakın Irad Ortiz Jr. direkt geldi atı. İyi ata biniyor. 75 kalite puanında. Bir nolu at. 3, 1, 6, 5 bu ata da 2 nolu at hiçbir şekilde ganyan çıkmaz, sürpriz yapar gelir 76 kalite puanında. Çok at yazan arkadaşlara 2-11 önereceğim atlar oldular. 5-1-1-5 5 direkt favorimiz tek olabilir. Bu ata tekrar rakip nereden gelir ona bakıyorum. 55 kalite puanıyla Christian Torres'le 7 nolu at yazılması gereken atlardan bir tanesi. Ve artık yukarıdaki üçlü var bakın. Hazır kıta atlar, koşar atlar. 12, 4, 8 nolu atlar. Çok at yazan arkadaşlara da bu atları öneririm. Buradaki yarışın anlatımı bu. Luis Saez'in bindiği 58 kalite puanını almış bende öyle gözüken. 14 nolu at bu gruptan aşağı bir at değil. Yazılması gereken atlardan bir tanesi. Bakın nereye gitti iş. 5 tek olmazsa neler oluyor? 5, 1. Ben ikilisini yani bitebilir ikilisi, onu da söyleyeyim. 5 tek atmayacaksak şayet biri ve diğer atların yazımını size bırakacağım. Burayı da bu şekilde geçmiş olalım arkadaşlar. Diğer atların şansı var mı diye bakıyorum. Tabii ki var arkadaşlar. Öyle çok uzakta atlar değiller. Bu içlerinden birinci olmaya çalışacak olan atlar da olacaktır. 9 nolu at ara vermiş. 70 kalite puanında. Yani sürpriz yapıp gelir bu atta. Bu atı da görmezlikten gelmeyelim. Kalitesi yukarılarda 9 nolu at. Yazdım mı çok at yazılıyor.
Seçimi size bırakayım. Şansınızı bu şekilde deneyin. Tek atmayacaksanız, tek oynayacaksanız 5 nolu at tek olur. Atmayacaksanız yanına mutlaka 1 ekleyin, ikili bitebilir. 5-1'in dışında at isteyen arkadaşlar, öncelikle kalite puanı yüksek olan atları değerlendirin. Hazır kıta atlar 12, 4 ve 8 nolu atlar tercihini orada gene size bırakacağım. Sürpriz atlarımız da var. Burada da sürpriz atları yazmayı size bırakacağım arkadaşlar. Çünkü çok at yazılıyor. Kapatmış anlamına geleceğiz. Bir anlamı yok. Ama yarışın durumu bu. En azından bunu anlatmış olalım. Geçiyorum burayı da. Çok durduğum üzerinde direkt atım çıktı. Ancak o da iki yarışıyla geldi. Yani çok yarışı olması gerekir ki ben daha net konuşayım o atlar hakkında. Umarım burada iyi bir at çıkar. Direkt at önerir bırakırım yani. O vaziyete getirebiliriz. Kazanç bölgesinde alalım. 71 kalite puanıyla işte 7-9'u vermese 5 nolu at direkt favori atım tekim olacaktı. Toto'dan dolayı kaybetti. 68 kalite puanıyla benim 1 nolu at direkt favori atımdır. Tek atıp bekleyebiliriz arkadaşlar. Yaşı müsait, totosu müsait. Rakibi 5 nolu at. Diğer rakibi 3 nolu at. Diğer atları size bırakayım. İçinde favori de barındırıyor. Diğer atların yazımını size bırakayım. Diğerleri benim gözümde aynı çıkıyorlar kaliteleri. Dediğim gibi tekrar favorim tek olabilir. Bir nolu at. 68 kalite puanında. Totosu iyi olmayan 5. Totosu iyi olmayan ara veren 3. Sürpriz gelecek atlar bu atlar arkadaşlar. Sürpriz yapan atlar. Sonra da grup birbirine yakın. Jokeylerden ister jokeylerden ister AGF'lerden yola çıkın. Yazmak isteyen bu diğer atlardan da değerlendirsin arkadaşlar. Benim gördüğüm yarış bu yarış için bu. Bitti. Tekrar tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlığınıza iyi bakın. Ricamdır bütçenizi aşmayan oyunlarla keyif çıkararak oynamaya devam edelim. Umarım yakında bizim yarışlar başlar. Bunlardan kurtuluruz. Kendi yarışlarımızda kendi kavgamızı veririz derim. Tekrar kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.